İşte senin yaptığın o iş sana böyle acılar katıyor. Hiçbir şey yapasın yok. Hep yatıyorsun, uyuyorsun, boş boş şeyler izliyorsun. Size bu işin sırrını vereyim. Cinsel arzularından kurtulmanın, mutluluğu yakalamanın, hayattan lezzet almanın sırrı. Şimdi bu nefisle mücadele meselesi var. Yani bu insanların genel bir sorunudur. Adam bir iş yapacağı zaman adam diyor benim nefsimle mücadele etmem lazım. Yani mesela erken kalkacak. Bu video her işinizde, her açıdan işinize yarar. Nefis hayatımızın her yönüne etki ediyor. Ya mesela sabah erken uyanmak istiyorsun. Nefsin izin vermiyor. Nefsin biraz daha uyumak istiyor. Nefsin en çok seni vurduğu yer şehvettir. Şehvet deyince aklınıza sadece cinsellik gelmesin. Bu bir yemek olabilir, bu bir oyun olabilir, bu bir boş vakit olabilir. Senin şehvetin bunları isteyebilir. Şehvetin bu yönde etkileri var. Abi işte bir iş yapacağım, şehvetim bana engel oluyor, kitabı okuyacağım, okuyamıyorum, ibadet yapacağım, ibadetlerimi doğru düzgün yapamıyorum. Ya bu sorunlardan kurtulmanın bir çaresi var. Şimdi notlarımı aldım. Hepsini tek tek anlatacağım. Bu gelen arzu ve istekler nedeniyle ve bu şehvet yüzünden neticesi kötü sonuçlandığı zaman sen yapmak istediğin işleri doğru düzgün yapamıyorsun. Hayatımızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsak bugün bu anlatacaklarımı hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Şimdi bu şehveti nasıl ortadan kaldıracağım? Birincisi, şehvet ortadan kalkmaz. Şehvet her zaman olur. Ya şehvet bir enerji gibi düşünebilirsin. Bir istek, bir arzu. Cinsel yönden çok sıkıntı çeken gençler var. Cinsel arzuları olan çok gençler var. Bunları tamamen ortadan kaldıramazsın ama baskın gelebilirsin. Yani sen üstün gelebilirsin. O tasmayı senin eline alman lazım. Şimdi bir nefis var, bir de sen varsın. Eğer ki nefsin tasmayı eline alırsa o seni yönetir. Eğer ki sen nefsinin tasmasını eline alırsan bu sefer nefsini sen yönetirsin. Yani yapmak istediğin şeyleri artık yapabilirsin. Sabah hani uyanamıyordun ya nefsinden dolayı. Artık uyanabilirsin. Gençlik şüphesiz gidecek. Gündüzün geceyle sonuçlanması gibi senin gençliğin ölümle ve ihtiyarlıkla sonuçlanacak. Ya ihtiyarlık ya da ölüm. Bunlarla sonuçlanacak. Yani elinde sonunda senin bu gençliğin gidecek. Öncelikle bunu bilmen lazım. Ya abi diyor çok maddi şeylere takılmışım. Hayatımın lezzeti kalmadı. Hayattan artık lezzet alamıyorum diyenler var. Bunun sebebi şudur. Bak sende iki tane besleyeceğin bir şey var. Biri ruhtur, biri de bedendir. Bedeni maddi şeylerle yemek, içmek, gezmek, tozmak gibi şeylerle besliyorken ruhunu maneviyatla besliyorsun. İbadettir, Kur'an okumaktır, tefsirler okumaktır, zikretmektir, Allah'ı tefekkür etmektir vesaire vesaire. Sen bunlarla da kendi ruhunu beslemiş olursun. Şimdi sen diyorsun ya benim ruhum daralıyor. Hiçbir şey yapasım yok. Eğer ki her zaman bedenini beslersen bir süreden sonra o ruh daraltısı dediğin şey aslında içten içe ebed ebed diye bağırıyor. Yani bana verdiğim bu şeyler beni tatmin etmiyor.
Bana bunlar yetmiyor diye ruhun sen içe bağırıp duruyor. Bu bağırmalar sana ruh rahatsızlığı, psikolojik bozulmalar, ruh darlığı gibi şeylerle yansıyor. Şimdi biz psikolojimiz bozulmadan önce ve bu ruh darlığını sık sık yaşamadan önce ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Senin ruhunu da beslemen gerekiyor. Şimdi abi tamam ben bunları biliyorum. Ben bundan nasıl uzak duracağım? Ben bundan uzak duramıyorum. Size bu işin sırrını vereyim. Cinsel arzularından kurtulmanın, mutluluğu yakalamanın, hayattan lezzet almanın sırrı haram lezzetlerin içindeki acıların farkında olmaktır. Yani senin haram yoldan girdiğin lezzetler var ya, onlar sana acı veriyor ama sen bunun farkında değilsin. Eğer ki bunun farkında olursan bunlardan kurtulursun. Mesela bizim dopamin seviyemiz vardır. Yani dopamin seviyesini bir enerji gibi düşünebilirsin. Senin günlük hayatında kullanman gereken, yani bir şarj gibi düşünebilirsin. Yani sen telefonun şarjını doldurursun ki gün içinde senin işine yarasın, çalışsın diye, değil mi? İşte bu dopamini bir şarj gibi düşünebilirsin. Bu şarj günlük olarak sana yetmesi için veriliyor bu dopamin dediğimiz şey. Ama sen bu dopamini, bu enerjiyi, bu şarjı yanlış şeylerde kullandığın zaman yapman gereken şeyleri yapamıyorsun. Oynadın, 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 o zevklere takıldın, şarjı bitirdin. Dopamin seviyesini çok hızlı şekilde bitiren iki tane şey var. En başta cinsellik, ikinci olarak yemek. Sen bu enerjiyi bunlara harcadığın zaman, hele sabah sabah çok yediğin zaman, cinsel arzularına kullandığın zaman bütün günün harap oluyor. Hiçbir şey yapasın yok. Hep yatıyorsun, uyuyorsun, boş boş şeyler izliyorsun. Sırf kendini tatmin etmek için. Yani daha büyük lezzetler aramaya başlıyorsun ki bulamıyorsun ve mutluluğun elinden alınıyor. Haram yollardan gittiğin zaman, bakın bu zina etmek haramdır. Veyahut da bunun çeşitlerini düşünebilirsin. Cinsellikle ilgili aklına ne geliyorsa bu yoldan, haram yoldan gittiğin zaman bunlar senin hayatını çok pis etkiliyor. Ve senin bu dopamin seviyesi dediğimiz şey var ya, bunu çok pis bir şekilde düşürüyor ve artık sen hiçbir şeyden lezzet alamamaya başlıyorsun. Ya bir ibadet yapacaksın, lezzet alamıyorsun ve sana çok zor gelmeye başlıyor ve zamanla o şeyi bırakıyorsun. Yani o ibadeti artık bırakıyorsun, yapmıyorsun. Bakın haram yollar seni ibadetten alıkoyuyor. Eğer ki haramlara devam edersen bir süre sonra Allah korusun Allah'ı inkar etmeye başlıyorsun. Niye? Çünkü çok fazla harama giriyorsun. Şimdi Allah beni görüyor, melekler görüyor, şu görüyor, bu görüyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Onları inkar etmek için bir tane delil aramaya başlıyorsun ki delil bulamazsın. Bir şüphe yeter. Aklına bir şüphe geliyor, direkt inkar ediyorsun. Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor. Her küçük bir günahta küfre gidecek bir yol vardır. Devam ettirirsen eğer istiğfarla o günahını Ezmezsen, yılanın başını ezdiğin gibi istiğfarla ezmezsen o günah büyür, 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 kalpte böyle siyah bir noktayla başlar. Büyüdükçe kalbi karartır, artık gözüne perde çekilir, hakikati göremezsin. Bunlar yaşanmadan önce senin bunun önlemini alman lazım. Bunun önünü bir kesmen lazım senin. Şimdi ya diyorsun ki abi ben anlık olarak ya bir iki dakika sürdü sadece bu haram. Niye bana bu kadar acı veriyor? Diyorsun ya. Şöyle bir örnek vereyim. Bir dakikalık bir hiddetle, bir sinirle ne yaptın? Gittin adam öldürdün. Sana ne oluyor? Yıllarca hapis cezası veriliyor. Ya iyi de ben bir dakika yaptım. İşte bak, dakikanın, sürenin önemi yok. Yaptığın işin ehemmiyeti var. Yaptığın işin süresine göre değil, ehemmiyetine, önemine göre hareket edilir. Senin yaptığın iş bir dakika sürmüş olabilir. Ama senelerce ceza çekiyorsun. Şimdi manevi boyutuna gelelim bunun. Haram lezzetlerin içindeki acıyı fark etmek dedik ya. Şimdi senin yaptığın iş kaç dakika sürdü? 10 dakika falan. 5 dakika, 2 dakika, 1 saat olsun, 2 gün olsun, 10 gün olsun fark etmiyor. Bu geçtiği için sana acı veriyor. Sende tatminsizlik duygusu başlıyor. Artık o yaptığın işten tatmin olamıyorsun ve daha da güzelini istiyorsun. Ondan sonra artık saçma sapan şeyler yapmaya başlıyorsun ve psikolojin bozuluyor. Şimdi dünyada her şey geçici olduğundan ve her şeyin bir haddi olduğundan, sen de hadsiz olduğundan, hadsiz dediğim yanlış anlaşılmasın şöyle. Senin duyguların, istek ve arzuların, bunların hepsi sonsuzdur. Sonsuzluğu istiyor. Ama sen dünyada sonsuzluğu bulamıyorsun. Dünyada sonsuzluğu bulamadığın için tatminsizlik başlıyor. Ve bu tatminsizlik senin ruhunu daraltıyor ve psikolojini bozuyor. İşte senin yaptığın o iş sana böyle acılar katıyor. Bir de bir süre sonra artık Allah'ı tefekkür etmekten, namaz kılmaktan, Kur'an okumaktan zevk alamamaya başlıyorsun. Ve bu zevk alamamayı geçtim. Çok pis zorlanıyorsun ve zorlandığın zaman artık kılamıyorsun, yapamıyorsun, okuyamıyorsun. Ki normal günlük hayatındaki işleri de yapamıyorsun. Senin hayatını tamamen söndürüyor. Senin nefsini kendi eline alman lazım. Senin yönetmen lazım. Bunun en etkili yöntemi de oruç tutmaktır. Bak oruç nefsi öyle bir terbiye ediyor ki. Bak dedik ya, bir cinsellik, iki yemek. Bunlar çok pis etki ediyor. Ben de diyorum ki oruç tutarsan bu cinsel arzularından kurtulmuş olursun ve nefsini terbiye etmiş olursun. Ve ikinci olarak haramın içindeki o lezzetli görünen zehirleri görmen lazım. Acıları bilmen lazım ki ondan uzaklaşabilesin. Çünkü insan bile bile kendini ateşe atmaz, korkar yani. İşte bu haram lezzetler ateş hükmünde olduğu için nasıl bir acı verdiğini gördüğün zaman uzaklaşmaya başlıyorsun. Ve şunu bilmen lazım, sen sonsuzluğu isteyen bir zat olduğun için ancak sonsuz bir zatla tatmin olabilirsin. Hani bizim gayemiz Allah olduğu için Allah da bu dünyada hiçbir şeyi sonsuz yaratmamış. Hiçbir zevki sonsuz yaratmamış. Hiçbir şey ya, her şey geçici, her şey geçiyor. Bunu zaten müşahede etmişsindir, görmüşsündür.
Ama geçmeyen tek bir şey var. Allah'tır. Şimdi bak, bu kadar geçicilik içinde, bu kadar zıtlık içinde yaşarsan psikolojin bozulur. Ancak Allah ile tatmin olabilirsin. Çünkü senin bak sana sevmek duygusu var. Sonsuz sevmek istiyorsun. Mutluluk duygusu var. Sonsuz mutlu olmak istiyorsun. Ben de diyorum ki bu kadar sonsuzluk isteğim içinde bana bu geçicilik ağır geliyor. Bu dünya ağır geliyor. Allah da zıttımıza yaratmış ki kulum buraya aldanmasın, sonsuz olan bana yani Allah'a yönelsin. Meseleyi anladın mı şimdi? Sır çok basit. Senin ruhun sonsuzluğu istediğinden ve senin hakikatin ruh olduğundan cismani şey bu cisim hayvan, hayvanda da var. Hayvani özellikler taşır bu cisim. Hayvan da yer, ben de yerim. Hayvan da zevk alır, ben de zevk alırım. Hayvan da tuvaletini yapar, ben de tuvaletimi yaparım. Yani bu beden hayvani özellikler taşıyor. Hayvanda da var. Ben affedersin hep yiyip içeceksem, yatacaksam, hep maddi şeylerle uğraşacaksam benim hayvandan ne farkım kalır? Beni hayvandan ayıran şey şuurumun olması, insan olmam, insan yani ruhum olması, benim duygularımın olması, düşünebilmem, hissedebilmem. Bak bunlar maddeyle açıklanamaz. Bunlar ruhun özellikleridir. Sen ruhunu doyurmazsan insaniyetten çıkıyorsun, hayvanlaşıyorsun. Hatta hayvan dahi olamıyorsun, hayvandan aşağı düşüyorsun. Niye hayvandan aşağı düşüyorsun? Hayvan yarını düşünmez. Hayvan şu an ben karnımı doyurayım der, başka bir şey demez. Biz geleceği düşünüyoruz. Geçmişi düşünüyoruz. Şimdi düşünüyoruz. Bizde bu düşünce olduğu için bize acı veriyor. Geleceğin elemlerinden, acılarından bile acı çekiyoruz. Maddenin içine çok girmeyeceksin. Çok fazla yemeyeceksin. Vasatı tutturacaksın. İhtiyacın kadar yiyeceksin. İhtiyacından fazla yersen bu, affedersin, hayvanlıktır. Yani hayvan da onu yapıyor. Hayvandan farkımız kalmaz ki bizim. Ruhunu doyuracaksın. Maneviyata yöneleceksin. Ve dediğim gibi haram işlerin içindeki acıyı göreceksin. Gerekirse oruç tut ve bu nefisle mücadelen gayet güzel bir biçimde gitsin.